Teşekkür ederiz. Güzel gün için.
Heyecanlandım. Saygıdeğer sınıf annelerimiz, sizler bizim kahramanımızsınız. Okulumuzu gerçekten e, arka planda yöneten kişilersiniz. Biz sizlerle varız, sizlerle birlikteyiz. Bu anlamlı günde hepinize hoş geldiniz diyorum. E, biliyorsunuz Kadınlar Günü e, hikayesi uzun. Kısaca anlatayım. Normalde kutlama günü değil ama e, biz oradaki o, o bilinen olaydaki e, kadınların zaferini kutluyoruz. Yoksa orada ölen kadınları değil. E, hepinizin an- e, Kadınlar Günü kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz. Ufak bir etkinlikle kutladık. Mutlu ettik hepsini. İnanıyoruz mutlu ettiğimize de. Ama bir günlük değildir Dünya Kadınlar Günü. Her gün anımsamamız lazım. Çünkü onlar bizim vatanımız, toprağımız, başımızın taclarıdır.